Kendimi nasıl anlayacağımı biliyorum. Bilinçaltı zihnimi anlamaya hazırım. Bilinçli zihnimin bilinçaltımı yönetmesine nasıl izin vereceğimi biliyorum. Hayatta kalma benliğimi nasıl anlayacağımı biliyorum. Alt akım benliğimi nasıl anlayacağımı biliyorum. Egomu nasıl anlayacağımı biliyorum. Yüksek benliğimi nasıl anlayacağımı biliyorum. Yaradan'ın benim aracılığımla öğretmesine nasıl izin vereceğimi biliyorum. Bana bilgelik akmasının Yaradan tanımını bilirim. Başkalarına nasıl sevgi ve ilgi göstereceğimi biliyorum çünkü onlar Yaradan'dan gelir. Yaradan'a güvenle bağlıyım. Fark yaratmanın nasıl olduğunu ve nasıl hissedildiğini bilirim. Yeteneklerime ayak uydurabilmek için yeterince inancı temizlemenin nasıl olduğunu ve nasıl hissedildiğini bilirim. Evet, tüm bu hisleri hepimizin tüm seviyelerine, hücrelerine ve DNA'sına hayatımızın her alanında dışarıdan görülür ve hissedilir bir şekilde yüklüyorum. Lütfen evet deyin.